Evet, bunlar yarpuz. Kürekdere köyünde 40 bulağın yarpuzları her yerde yetişmez. Bizim köye özel. Nane diyen de var ama nane değil, yarpuz. Kokusu mis gibi. Hatta ben türkümde de söylemişim. Güvercin kayası mis gibi kokar. İşte bu yarpuzun kokusudur o. Mis gibi. Kahvaltıda yiyebilirsiniz. Buraya bak.
Çorbaya mı katılıyor?
Tabii çorbaya da katılıyor. Kahvaltıda da yeniliyor. Çok güzel bir kokusu var. Hani yeme de yanında yat derler ya. Kokusu bile yeter insana. Yine has bir özellik. Allah'ın vermiş olduğu.
Dere kenarında oluyor.
Evet, dere kenarında bitiyor böyle. Kara sularda oluyor. Yani yazın soğuk, kışın sıcak akan sularda oluyor. Kara sularda. Ona kara su diyorlar.